Yeni dizi Çarpıntı Pazar Star'da.
Neden büyük aşklar hep büyük felaketlere gebe oluyor? Aşk bu kadar büyük bir suç muydu ki cezası böyle ağır olmuştu?
Seni bu duruma düşürdüğüm için ne olur affet beni.
Katiller! Evimi boşaltın! Katiller! Benim bebeğimi öldürdüler! Yaşadığımız her şey günah benim boynuma.
Kim bu kız?
Rahmetli Cevdet babanın yeğeni.
Amcan sana benden hiç bahsetti mi bilmiyorum. Biz çok eski dosttuk.
Yıllarca babamı susturdun, aldattın, kandırdın.
Oğullarımı birbirine düşürdü.
Firuze mi kaldı artık ya? Vasiyet açıklanıyor diyorum yarın.
Mühür kimdeyse Süleyman odur Cevdet Baba.
Daha adamın kırkı dolmadan malının mülkünün peşine düştünüz lan. Devran enişten kendini de seni de kaldıracak ayağa.
Ya otele giderse? Ha?
Ne olacak ki otele giderse?
Gün ola devran döne demişler.
Cevdet Bey evi buradaki kimseye bırakmadı.
Sahipsizler yeni sezonuyla Çarşamba Star'da.